Gençler, bir soru bir nette birlikteyiz. Periyodik fonksiyon sorusu ÖSYM'nin sevdiği soru tipleri. Biz anlatırken fonksiyon çeşidi olarak periyodik fonksiyonları anlatmıyoruz normalde. Peki verilen tanımlamaya bakalım. Fx eşittir fx artı m ise biz buradaki m'e periyot diyoruz. Genellikle t ile gösteriyoruz. Mesela bakın periyodumuz burada 5 olsa f burada 6 değeriyle üzerine 5 koysam f 11 değeri birbirine eşittir. Aslında periyot şu demektir. Yani buradaki periyot değerine böl, kalanlar eğer birbirine eşitse bu fonksiyonlar birbirine eşittir diyebilirim. Bakın verilen aralığa bakalım. Burada periyodumuzun zaten m olduğu görülmekte. M yerine 6 yazarsam, yani o zaman şuna bakıyorum ben. F62 6'ya böldüm, kalana baktım. Burası kaç oldu? F2 oldu. Peki F2'ye bakarsak yukarıda yerine yazıyorum. Eksi 4 artı 4 eksi 1 toplamları bize eksi 1'i verdi mi? Evet, bu doğru. Diğerine geçelim. Periyodu ben 10 olarak alırsam, yani 10 aralıklarda bu fonksiyonun değerleri, grafikleri birbirine eşit demektir. 10'a böldüm kalan 7, yani F7. 10'a böldüm, buradan da f eksi 3 olduğunu söyleyebilirim. Peki bakın şu f7'den 10 çıkarsam ne kalacaktır? F eksi 3. Dolayısıyla f eksi 3'e eşit mi? Evet, bunun da birbirine eşit olduğunu söyleyebilirim. Geçelim, periyodu biz 8 olarak alırsak peki F42'ye bakalım. F42 kalana bakarsam nedir bu? F2'dir. F2 zaten biz yukarıda kaç bulduk? Eksi 1. Peki bir de F86'ya bakalım. Bunu ben 8'e böldüm. Kalanımız kaç? 6. Peki F6, 6'da bakın tanımlı değil. O zaman ne yapıyorum? Bir 8 daha çıkarttım. F eksi 2. Bunu da fonksiyonda yerine yazdım. Eksi 2 yerine yazdım. Eksi 4, eksi 4, eksi 1. Peki toplamları da eksi 9 oldu. Bunların toplamı 0 olabilir mi? Hayır, olamıyor. Bu yanlış. O zaman 1 ile 2 doğru. Doğru cevabımız C'dir.